Merhabalar Sektörün Enleri izleyicileri. Almanya'yı karış karış gezmeye devam ediyoruz. Şahin Döner'e konuk olduk. Yanımızda markamızın kurucusu bulunuyor. Hemen sektöre dair bilgiler alacağız. Merhabalar.
Merhaba. Abdülaziz Çağrıtekin ben. otuz dört yaşındayım. Aslen Bingöllüyüm. on dört senedir bu sektördeyiz. Ee, emek veriyoruz. Ee, kaliteyi, hizmeti en güzel şekilde insanlara sunmaya çalışıyoruz.
Peki e, Abdülaziz Bey, Şahin Döner'in kuruluşundan biraz bahsedebilir misiniz?
Tabii biz daha önce restorandan önce bunun e, imalatını yapıyorduk. Hala da meşgulüz bu işin içinde.
Evet, çok güzel. Döner imalatıyla.
Aynen. Döner imalatını gördüğünüz gibi tavuk ve kıyma döneri olsun, yaprak döner olsun. Bunların kendisi imalatını biz kendimiz yapıyoruz. Ee, şu anda dağıtımıyla uğraşıyoruz ama önümüzdeki e, sene için daha büyük projelerimiz var. Kendi imalat yerimizi Bremen'de kurmak için uğraşıyoruz bakalım. <laughs>
İnşallah diyoruz. Peki Şahin Döner'i bizlere biraz tanıtabilir misiniz? Burada neler yapıyoruz? Menümüz, lezzetimiz, çeşidimiz.
Ee, dediğim gibi döneri, yani burada ağırlık giden döner. Döneri özellikle biz kendi baharat, özel baharatımızı kullanaraktan katkısız döner sunmaya çalışıyoruz. Yani özel fabrika döneri gibi değil.
Sektörde aslında öncü bir işletmedeyiz şu an. Şahin Döner denince zaten kendiniz dağıtımını, toptancılığını yapıyorsunuz.
Evet. Evet, doğrudur. Onun haricinde burada dürüm ekmeği olsun, lahmacunları olsun, pizza olsun. Ee, bunları hepsini biz kendimiz ekmeğimiz, kendi üretimimiz. Yani A'dan Z'ye hepsi kendi üretimimiz diye.
Çok güzel. Dışarıdan e, salata çeşitleri dışında farklı bir şey girmiyor.
Farklı bir şey gelmiyor aynen. <laughs>
Evet. Başarılar diliyoruz. Peki ileriye yönelik hedeflerimizde, plan projelerimizde neler var?
Plan projeler burayı daha büyük bir alana çevirmek. Yerimiz müsait, arka tarafı biraz daha büyütüp köz ocakbaşı, fırın, çorba çeşitleri falan. Yani önümüzdeki yıllar için güzel hedeflerimiz var. Bakalım inşallah isteriz.
Bu lezzetle, tabii ki bu markayla inşallah diyoruz. Peki neden siz? İnsanlar neden Şahin Döner'i tercih etmeli?
Ee, çok güzel bir soru sordunuz. Neden biz e, kaliteden kesinlikle ödün vermiyoruz? Bildiğiniz gibi kalite asla tesadüf değildir, olamaz da.
Şahin Döner olarak üç aylık bir işletme olmamıza rağmen toptancılığı tabii ki on dört senedir sürdürüyoruz ama üç aydır burası aktif ve çok güzel bir müşteri potansiyeli var.
Evet.
Buradan da görebiliyoruz tabii ki siz.
Teşekkür ederiz. Ee, evet, dediğimiz gibi burasını üç ay önce devraldık. Yeni başladık. Yani daha yolun başındayız. Ee, Böyle kaliteli ve düzgün bir şekilde işimizi yürütmenin peşindeyiz. Bakalım. <laughs>
İnşallah başarılar diliyoruz. Çok güzel, yoğun bir müşteri potansiyelimiz var. Burada kaç kişilik bir ekiple hizmet veriyoruz?
Biz burada beş kişilik bir ekiple hizmet veriyoruz. üç kişi sürekli sabit ve iki tane sabah ustamız geliyor salata falan. Bir temizlik personelimiz var. Yani beş kişilik bir timle hizmet vermeye devam ediyoruz. Bakalım. <laughs>
Peki, peki son olarak toparlamak istersek buradan bizleri izleyenlere neler söylemek istersiniz?
Buradan bizi izleyenlere selam ve saygılarımı sunuyorum öncelikle. Şahin Döner Bremen'de gerçekten gönül rahatlığıyla içeri girip bir döner tatmak istiyorsanız, yani lezzetiyle, helal kesimiyle, her şeyle kefilim ben. Ee, ağız tadıyla döner yemek istiyorsanız Şahin Döner Bremen'de bekleriz yani her zaman.
Kesinlikle herkesi buraya davet ediyoruz. Başarılar diliyoruz Abdülaziz Bey.
Sizi, siz de şeref verdiniz, onur verdiniz sizi tanımaktan. Size de başarılar diliyorum.